Herkese GTA 5 ekranlarından merhabalar efendim. Bu girişte büyük ihtimalle herkese değil de kese oldu galiba ama emin değilim. Hayırlısı.
Evet.
Öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba.
DLC tanıtımımız tam hızıyla devam ediyor efendim. İkinci bölümdeyiz, arabalar bölümünde. Sizler de içeriği beğendiyseniz like atmayı ve yorum yazmayı unutmayalım. Enes Bey kısa süreliğine AFK'msı bir takılma içerisinde olacak. Görüntü var, ses yok olacak efendim. Gelince eşlik eder bize.
Evet.
Şimdi bugün şu güzel tam bir Sumo Remix aracı olan Tigon araç.
Yani.
Yani ya amacına uygun bir araç olur benim için.
Pek güzel mi? Ha, yani evet.
Fiyat olarak değer mi bilemiyorum efendim. İçini bir göstereyim şöyle bir saniye. Bir girmek istiyorum içerisine.
Geç yerim, geç geç geç, utanma utanma. Semih Bey, peki YouTube'un yaptığı şerefsizliğe bir şey demek istiyor musunuz efendim?
Bu bölümde evet demek istiyorum. İçi, bir dakika, bu arabanın içi çok kötüymüş bu arada, onu öğrenmiş olduk.
Buyurun. Evet, çok sade. Boş.
Şimdi efendim dün biliyorsunuz ben aynı gün içeriğin işte update'ini, yani güncellemeyi yaptım. Sonra Cevherlerle buluştuk. İçeriği çektik, yüklemeye bıraktım, paylaştım.
Çıktığı gün.
Ve bana birinci yaptığı şerefsizlik şu. HD sürüm tamamlandı dedi. Paylaştım. HD sürüm tamamlanıyor diyor hala. Yani geriye sardı. Liste dışı yaptım. Sonra tamamlanmasını bekledim. Tamamladıktan sonra herkes açık yaptığımda ise bildirim yollamadı ve patates oldu. Ve en üzücü kısım da şu. Yani bu videoyu günü, hani yeni gelen bir update'i gününde çeken belki de sınırlı insanlardan biri oldum yani kendimce.
Parayı niye alıyorsun şerefsiz?
Ama işte Rockstar'a dair söylesim varmış demek ki.
Evet.
YouTube maalesef bildirim yollamadı.
<laughs> YouTube.
Üzücü bir durum. Neyse artık üzüntülerimizi yaşadık. Şimdi aracın içi patates.
Yeter artık, yeter.
Görüntü açısından bir düşünecek olursak Cevher Bey bir yorumunuzu alayım efendim.
Efendim şimdi öncelikle sizin aracınızın modifiyesi gayet güzel, sade. Ben kendi aracımın livery'sini çok seviyorum.
Teşekkür ederim. Yok, güzel güzel.
Kendisi Raichu, amcaoğlu Raichu'dan aldık. Sahibinden de buluştuk kendisiyle. Sağ olsun, Pikachu'nun amcaoğludur kendisi. Buluştuk, böyle modifiyesini ettik. Bayağı hoşuma gidiyor yani. Araba güzel değil.
Enes Bey buyurun siz de binin efendim bir yandan bak.
Livery'si güzel. Bir dakika dur, şunun üzerine bir kapatayım.
Anladım. Güzel güzel ya, benim hoşuma gitti Livery senin zaten, ne o Pikachu'nun amcaoğlu Rachu.
Raichu, Raichu.
Enes bin bin, ben seni götüreyim.
Enes sen mi duymuyorsan kafana sıkacağım.
Zaten büyük ihtimalle Enes Bey'de araba yok.
Duyuyormuş.
Biz performans kısmını deneyelim.
Aa!
Cevher Bey buyurun efendim.
Yok yok, büyük ihtimal falan değil. Bildiğin fakir o. <laughs> Yok yani.
<laughs> Hop.
Yok, fakir o. Aa, Semih frene bassana bir.
Ha.
Oo.
Güzel.
Uey. Hoşuma gitti.
İyi güzel ya. Şimdi aracın performansı falan güzel ama senin dediğine göre araç sesi X80 Proto'dan dızlanmış galiba.
Ya senin NPC gibi Allah belanı vermesin. Evet.
<laughs> Yani yapacak bir şey, önüme geç bakayım, senin arkadan kaldırabilecek miyim lan ben seni? Bir dakika.
Lan yürü git. Önce yakala aslanım.
Merak ettim, dur dur.
Haydi.
Tamam geliyorum da.
Maalesef ki X80 Proto'dan yürütülmüş bir ses klasörü. Rockstar Games'in hiç yapmadığı bir olay şu ses klasörünü güncellemek.
Şaşırtıyorsun bizi demek isterdim Rockstar ama.
Zor. Yani neyin kafası bu? Alamayayım. Oğlum! Bilerek yavaşladım. At kafası.
Hadi gidelim o zaman.
Dönmek için. Bas bas bas.
Araba bu arada sıkıntılı bir şekilde dönüyor.
Bak yanıma gel. Sen sıkıntılısın Semih.
Aa, arabanın arkası çıkıyor. Arabanın arkası çıkıyor lan, bende bak bak.
Bakayım. Ben de yok, bende sağlam duruyor.
Hasar aldı.
Dur bakayım, yanımda dur.
Seninki de aynı.
Düz. Lan insanlar yoldan düz gider. Niye çaprazlama duruyorsun?
Heh. Tamam. Şu oğlum dur dur. La dur dur.
Heh.
Bak şimdi buradan başlıyoruz. Karşıda köprü var ya. Köprü şu an karşına yok ama gittikçe gelecek.
Tamam.
Köprünün kolonundan uçup aşağıya gidiyoruz. Aşağıya konuyoruz, tamam mı?
Hadi gidelim, buyurun efendim.
3.
Heh.
Lan 3. Allah. 3, 2, 1, go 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 go. La go go go.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Tamam oğlum, ben kalkıyorum, merak etme sen.
Yo işte Discord'dan ses bir saniye mi ne gecikmeli geliyor.
Evet.
Bir sürü araba var lan burada. Bu ne? Semih turbo atmışsın o arabaya, o ne?
Oğlum bu arabaya her şeyi attım dedim ya, Sumo Remix'te kullanırım ben bunu diye.
He vay şerefsiz. Semih bu köprünün kolonu yokmuş.
Lan burada köprü yok.
Köprü var, kolon yok.
Ya <laughs> sen vereceğim fikrine tüküreyim.
Devam et. Ak git, düz git, düz git. Düz git, düz git Semih, düz.
O düz git. <laughs> O düz git meselesini biliyoruz biz ne olacağını.
Hayır hayır bekle, gel gel gel. Burada şey var, mekan var burada. Burada da mekan yok. Ha burada, tamam buldum. Bekle. Bekle bekle bekle. Evet. Güzeldi bu yeğenim, kabul edelim.
Baba baba.
Şimdi güzeldi.
Woohoo!
SB uçuyorsun.
Tabii ki de.
Merhaba Enes.
Efendim şimdi aracımızı birazcık gözettikten sonra, kullandıktan sonra bir yorumlarınızı
Merhabalar.
Patlatalım.
almak istiyorum.
Ha.
Zaten dış görünüşe yorum yaptı Cevher Bey. Cevher Bey, bir de performans açısından değerlendirelim efendim.
Yani normal süper spor arabaların kafasında hızı ortalaması falan aynı. Yarışlarda falan daha sonra videoları gelecektir herhalde. Yarış videolarını falan bu arabayı alırız satmazsak.
Gelir gelir.
Bu ne?
Ya ortalama güzellikte. 8'lik bir araba böyle.
Anladım.
Yani.
Ben çok beğenmedim bu arabayı ya.
Cevher Bey'in. Peki puanınız kaç Enes Bey sizin?
Çünkü sende yok.
Sizin de kısaca yorumlarınızı alıp bir puan alalım efendim.
Allah!
Daha ikinci aracımız var.
Ben arabanın görüntüsünü beğenemedim pek fazla.
<laughs>
Hızından mızından da çok sen sürdün gördüğüm izlediğim kadarıyla çok hızlı bir şey değil. Diğer araba daha hızlı bundan şimdi.
Nasıl bir şey değil lan? Gel getirelim hadi. Hadi getir. Çık getir.
Yapıştır hadi gel hadi hadi.
Hadi. Hadi come on. Semih arabaları
O yüzden benim
Evet.
kapıştırıyoruz.
puanım buna 6.
Hayda.
Ben de aracı dediğim gibi bir amacım uğrunda kullanacağımı düşündüğüm için ben de 8 veriyorum efendim.
Aa, Enes 96 roleplay. Anladım. Çok güzel. O zaman ne yapıyoruz?
Şimdi hazırsak şu tünel çıkışında ikinci aracımıza bir geçelim efendim.
Yani Enes arabaları kıyaslamak istiyormuş.
Hangi arabalar?
Aa! Wee. Enes öteki arabayla bunu kıyaslamak istiyormuş. Doğru mu? Bana sıkıyor. Bak Semih, ona sıkmaya çalışıyorum. Sana gelecek
Enes
Ne açıdan,
kurşun.
sıkma.
hız mı yoksa genel mi?
Hız diyordun ya, daha yavaş geldi diyorsun süper spor arabalara nazaran. Ama benim arabamın gitmesi lazım. Benim arabamın turbo yok. Semih'inkinde var.
Hayda, benim arabanın diğerinde de yok. Ben onu da tur atmadım.
Allah Allah. Biz niye ikisi kendi kendimize konuşuyoruz?
Allah Allah.
Semih sen yaşıyorsun değil mi lan?
Yaşıyorum yaşıyorum ya.
Ne tepki vermiyorsun lan?
Ha. Bilmiyorum ki, ne bileyim neresi bu?
Ha.
<laughs> Şu anda
<laughs> Unuttum tepki vermeyi herhalde.
Bak bak bak.
farklı şeyler dikkatini çekiyor olabilir.
Haydi be, olmadı. Kafayı üstten uçurmayaydık.
Aa, sırtı çıktı arabanın.
Oğlum.
Aa evet evet evet. Semih orada kal, orada kal.
Az daha gitseydin var ya. Şey gideceksin.
Allah.
Oğlum aşağı gideceksin, dur Semih.
Yok yok, gitme.
Burası Los Santos.
Abi bir dakika bir dakika. Bu arkada ne çıktı böyle?
Buradan çıkış varmış. Motoru.
Bu nasıl bir motorun egzozu pardon. Egzozu nasıl çıkartmışlar?
Egzoz egzoz.
Şöyle. Ha, bakayım.
Olmuyor.
Semih'in egzozu görmedim. Nerede bakayım? Şu yan taraftan
Arkamda
Gel gel
geçeyim bir.
arkamda.
arkadan bak.
Ana! <laughs> O ne öyle?
Nasıl duruyor?
Bak bekle.
Güzel duruyor.
Benimki de öyle lan. Sana diyorum da benimki de öyle. Hadi Semih. Hadi evladım. Hadi. Yeni araba çağır. Hadi.
<laughs>
Git artık.
Yo gitmem ben.
Tamam o zaman yeni arabayı çağıralım efendim, buyurun. Sıradaki araba Enes'te de olan bir
Enes hadi 100 bakayım, 100 100.
Dur.
araba efendim.
Bak. Ulan niye attı bu elinden?
Sıkma lan bana.
Dur bekle. Heh, şöyle yapalım.
Hadi bay bay. <laughs> Hadi.
Şimdi bunun hesabı sorulacak biliyorsun değil mi sen?
<laughs> Arabayı bak ama seni öldürmedim.
Oğlum bunun arabası niye düşmüyor?
Seni öldürmedim Cevahir.
Bunun hesabı sorulacak.
Enes kafana araba attı Cevahir.
Bir umurumda değil.
Şimdi ben diğer aracı çağırıyorum efendim.
Şu an ben sana bilendim.
Buyurun siz de çağırın. Tamam yeter, bir tane vurdun.
Pardon.
Tabii ki şöyle bir geçeyim.
Ben de benimkini çağırayım diyeceğim de bir insan evladı en son patlatmıştı arabamı.
Şurada birisi kaçıyor.
Aa, buraya getiremiyormuş.
Kim lan o? Heh, nere?
O da Semih oluyor. İnsan evladı.
Oğlum siz oraya nasıl çıktınız?
<laughs> Biz çıkarız yeğenim. Enes sana vurayım mı araba çağırırken?
Bu ne oğlum? Bütün arabalarımı patlatmışsınız lan.
Şimdi biz buradayız diye mekanik aa, oraya arabayı getiremem filan diye salak salak trip atmasın.
Atıyor atıyor, ben de attı.
Atabilir.
Hadi çıkalım. Bıcı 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 bıcı.
Niye aşağı düştü lan bu?
Enes tam merdivenin başında bekleyince çıkama yeğenim.
Şimdi ben bir yandan Mortmuş'u da bir arayayım.
Yapma öyle şeyler.
Hadi Enes gel. Gel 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 gel. Gel.
Hadi.
Oha içimden geçti.
<laughs>
<laughs>
20.000 mi?
Hadi sen gel yiyorsa. Buradan.
Neredesin lan?
Heh, çıkıyorum ben efendim ana yola, bekliyorum sizi de.
Nereye gittin oğlum?
Niye düştü lan bu? Hah, gel şimdi. Hadi.
Biz ana yoldayız oğlum zaten. Sen aşağıda mısın hala?
Ne ara geldiniz lan?
Hadi.
Hadi geç geç hadi. Hadi iyi izle iyi izle. İyi izle, içinden geçerler.
Ay,
Vay.
Ha, aşağı gitmek ister misin bir daha?
Hadi Deonlarınızı çağırın, Deonlarınızı.
Deon mu?
Evet.
Enes'in o sevdiği arabası mı?
Evet. Kokuette Deon.
Kapat.
Abi en sevdiğim araba bence ya.
Neyse evet. Zaten 3 tane arabam var. En sevdiğim onu anlamıyorum.
En sevdiğim araba bence mi?
Bence buraya gelen en güzel arabaydı.
Evet Enes kendi görüşlerini kendine benimsetmeye çalışıyor bazen efendim.
O nasıl bir şey lan?
Metal fare.
Lan nasıl arabayı ne
İlgilendirmiyor.
Oğlum bak beni benimle bırak.
demek aşağı getirdin?
Hakikaten aşağı mı getirdi lan?
Ya sen ne gerizekalı bir şeysin ya.
Yeah. <laughs> Enes
<laughs>
Oğlum.
arabana vurdular lan orada.
Ne? Araba.
Arabana vurdular.
Kim vurdu?
Kim vurdu diyor?
Vur diyor NPC.
<laughs> Ya hayır.
Uyumayın, uyumayın hayatıma, uyumayın.
Ah.
Enes.
Tüküresim geldi şu an araba. Baba bak bak, bir de aşağı düştüm ha.
Seni pislik herif.
Bir de arkada kuş sesleri.
Seni pislik herif.
Kuş sesleri.
Kuş sesleri ovalar <laughs> aşağı.
Ovalara.
Semih atla.
Hır. İnsan buna.
İnsan buna.
Ya oğlum niye kapıyı kırdın?
Semih neden? Ben kırmadım oğlum, sana çarpayım dedim. İleri spawn oldu araban.
Heh, bak güzel güzel gidiyorum, bir dakika.
Yalan.
Hanımefendi <laughs> burada ne yapıyorsunuz? Burada yüzülmüyor.
Arabanın, kapının içi ne kadar güzelmiş lan arabanın.
Elektrik çarpar. Ablam en sol eniştendir.
Arabanın içi de çok güzel lan.
Terbiyesizlik yapma. Hadi gidelim.
Arabaya bak, en güzel livery benim.
Salak salak.
Live. Nere ne yapıyorsunuz lan orada?
Bilmiyorum, Semih arabadan atlıyor, bir şeyler yapıyor ama çözemedim.
<laughs> Semih ne yaşıyorsun yeğenim sen orada?
Geri zekalı klavye.
Dur. Ha, tamam.
Yürü git.
Adam klavyesinde da kavga ediyor ya.
Şimdi efendim arabanın görsel açısından bence bir sıkıntı yok yani.
Benim arabamın Allah belasını verdi yani.
En güzeli benim.
Sayenizde.
Şimdi o göreceli bir kavram.
En güzeli benim. Bakın bakın.
Neyse efendim.
Dur bekle bakalım.
Şimdi
Şu güzel ama arabanın.
Şimdi
ben kendi yorumum
Non-stop.
bakılacak bir araban olmayınca güzellik de olmaz Enes. G tuşu kaşınıyor.
Bak. Buyurun. Niye attı şimdi onu?
araca şöyle bir puan verecek olursam 10 üzerinden 9 veriyorum. Cevher Bey sizden bir yorum alıp bir de puan alayım.
Ben de. Yorum alır puan mı? Ben şimdi o zaman önce puan vereyim. 9 diyeyim, nedenini söyleyeyim. Araba gayet güzel, çok güzel. Tek bir puanlı arkasının çok uzun olmasından kırıyorum efendim. Hatta bak benim şimdi arabanın arka kısmı çıktı ya Semih. Semih ne yapıyor lan?
Çıktı mı?
Bak arabanın arka tarafı çıktı. Sana çıkmış mı?
Evet çıkmış. Pick up oldu.
Heh. Pick-up gibi durmuyor mu? <laughs> Baksana tipine.
Evet benim de başıma geldi olay.
Süper sport bir pick-up'ımız var şu an efendim.
Aynen.
Nasıl çıkarttın lan onu? Nasıl becerdin çıkartmayı?
Ben yaparım. Deliyim yaparım.
Cevher arabasını bir patlat Enes'inde.
Çok garip durdu lan araba.
Enes'in arabasını patlatayım, yazık lan. Niye?
Oğlum daha yeni aldım arabayı. Niye patlattınız ama?
Hayır arkası nasıl çıkıyor dedi ya.
He, öyle komple bütün araba çıkabilir.
Ha bak benim de çıktı.
Yeah, bravo.
Siz
Kaputum niye çıkmadı?
Bekle.
seviyorsunuz arka çıkartmayı.
Tabi tabi.
Hadi o zaman kapışın. Dur bekle.
Nedenini söyledi. Evet Enes Bey sizden de bir puan ve yorum. En sevdiğiniz arabaya kaç veriyorsunuz?
Ben en sevdiğim arabaya 10.10 veriyorum tabii ki.
3.
10 10'luk bir araba. 5-5.
10 üzerinden puan veriyorduk ama 10.10. Şike yaptı.
10-10.
Bunun puanını sıfırlayalım.
Bence de bence de.
10.10.10. Bütün onları 10 10.
Oylara müdahale ediyor.
Hadi bay bay.
Allah!
<laughs>
Sen bence bunu Sumo Remix'e kullan yeğenim.
Olabilir, bu da olabilir.
Bütün onları veriyorum bu arabaya.
Oğlum niye koyun sürüsü gibi dönüp dolaşıp birbirimizi takip ediyoruz?
Aa şurada bak şey var lan.
Ne var?
Uçma yeri varmış. Dur uçalım.
Bu arada arabanın jantlarına ne diyorsunuz?
Ha.
Güzel, orijinal, sevdim.
Mükemmel ya.
Bayağı 10 numara bir araba.
Ben pick-up oldum yalnız hala ya. Bu ne ya? Dur bekle. Bu sana gelsin Semih.
Cevher hayır. <laughs>
Ya!
Hayır.
Görmedim seni. Şerefsiz sen beni gördün, niye
Merhabalar.
Geldim.
ısrar ediyorsun? Ben seni görmemiştim. Enes'e vurun.
Bana vurmayın.
Oo. Evet.
Benim arkamda C4 var. Her an patlayabilirim ben.
Evet patlayabilirsin Enes.
Yapmayın.
Bir şey olmaz Enes ya. Sıkıntı yok.
Şimdi efendim bu araçta böyle güzel bir
Oğlum ne C4'te gördün sen ya?
Oğlum bu araba daha yeni patlamıştı zaten.
aracımız.
Yeni çıkardım.
Ozan gelin.
Şimdi heh.
Size araba magazin şey yaptıracağım. Gelin gelin, ne şimdi? Ne yapıyorsun?
Hadi söyle.
Gel abi benimle gelin. Araba magazin şey yapacağız. Araba magazin dergilerinde kapak fotoğrafı olarak böyle bir köprü manzarası, önde araba falan böyle çekerler ya.
Evet.
Şimdi sizi öyle manzaralı bir yere götüreceğim.
Lan araba çöpe dönüştü. Neyini öyle çekeceksin?
Pat! <laughs> Holy shit! <laughs> Öldü.
Ne yaptın lan?
Bekle bekle bekle.
Enes arabasına tiner koymuş efendim.
Ne yaşıyor lan orada?
Yan geçin, yan geçin, buradan zıplayın. Yaparsınız. Bravo Semih. Enes niye öyle yaptın Enes? Niye şike yapıyorsun? G'ye mi basayım illa
He?
Oğlum o zaman gelmiştim ben bile.
Enes? Hayda.
Ne yapacağız?
Bak yine hayda yapıyorum. Dur bekle heh. Şöyle köprü nerede? Aynen şu tarafta. Şöyle. Heh. Para babası Cewohere. Yeni arabasıyla görenleri kıskandırdı diye magazin.
Paraları basa basa.
Bekle. Semih bir geri geri gelmem. Ah!
Sıkıştı mı lan orada?
Tamam çıktım. At kafası Semih. Heh, şöyle.
<chuckles> Bir de geri geri diyor ya.
Oğlum vurma artık, vurma. Ben düzeltiyorum, sen vuruyorsun.
Nereye gideceğiz?
Aa buradan gidiliyormuş lan.
Git git dümdüz devam et, oradan bak nereye gidiyor. Heh, şöyle. Semih köprü manzaralı bir tane şey diyorum ya, şöyle poz.
Gelecek. Aa gel gel gel. Burada bak iki kişi oturuyor.
Arabalar haşatı çıktı arabaların ama ya.
Heh.
Arkadan vurunca bunlar öne doğru düşerler mi acaba?
Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Bir dakika açılın buradan efendim. Ben şöyle bir şey yapabilirim. Ne yaptınız lan orada?
Ya Semih! Ya Semih! Semih ya! Bu çocukta içerik anlayışı yok Semih Enes.
Ne oldu lan?
Niye kaçtın oğlum? Ben orada bekliyordum bir de gel diyorum.
Ulan Semih, ulan Semih.
Adamları lap diye düşürdü aşağı.
Niye öyle bir şey
<laughs>
Ya
yaptın lan?
Keşke çekseydin onu.
arkamdasın diye düşündüm. Haritaya bakmadım. İzliyorsunuz diye düşündüm.
Yok görmedim ben.
Adam arabasını feda etti onun için.
Mükemmel içerik vardı orada.
Hadi onu bana anlatarak yaşatın.
Bak aynı böyle oldu.
Tam da böyle olmamıştı ama buna yakın bir şeydi.
Bir elamet <laughs> yani. Şok dalgası bunun büyüklüğündeydi efendim.
Evet.
İki köprünün ucunda iki kişi oturuyordu böyle ama denize doğru ayaklarını, daha doğrusu köprünün ucunda doğru.
İki köprünün ucunda mı? <laughs> Evet.
İki kişi oturuyordu, ayaklarını sarkıtıyorlardı
Ha!
Bin bin.
denize. Bu da gitti gitti sürdü, arkadan vurdu adamları <chuckles> denize düşürdü.
Arabamı feda ettim, kaç milyon dolarlık arabayı.
Kardeş. Aynı Fall Guys'ta Cevahir'i düşüren çocuk gibi Cevahir de hareket yapmış ya.
Yemin ederim yere C4 atarım, patlatırım. Bana o çocuğu hatırlatıp durma, seni çizerim.
Bam.
Enes silah mı çektin orada?
Aa itfaiye.
Ha. Oradaki dayı ne yapıyor lan?
Fire. Bak bak Cevahir iyi izle bak şimdi. Bak.
Aa Semih üstü çıktı arabanın. Semih sanırsam yanlış bölgelere doğru... Tamam güzel, sıkıntı yok. Ben çakallık yapabilir miyim?
Uçacaktık oradan ya.
Semih ben neydim, ben neydim?
Adamdın.
Benim... Yok o değil lan, <laughs> gerizekalı. Dur şunu da bir atayım. Benim karakter neydi? Sırtlan mıydı?
He.
Sırtlan evet.
He tamam, sırtlanı nasıl...
Sırtlan sırtlan.
Oğlum Sırtlan ismini nasıl unutuyorsun ya?
Unutuyorum oğlum işte. Oo!
Merhabalar. Evet efendim, patlamalar
Nasıl patladı lan o?
Orada <laughs> Isuzu çalmış bir fare mi gördüm orada?
başladığına göre bu da demek oluyor ki içerik son buluyor demek oluyor efendim. Niye? Çünkü patlamaya başladık ve tadında bırakacağız. Çünkü çok çok uzun yapınca yok, aksi şeyler oluyor.
Üzerinden geç.
Cevher yalnız kimin arabasına basıyor, biniyorsa ona bir bomba atıyor, öyle biniyor.
Yani ya ben bu çocuğu
Evet oğlum, olmazsa olmazımız.
Rahatsız.
anlatamıyorum ya.
Vur beni. Oo, Isuzu nere? Isuzu patladı. Aha dayı. Haydi arkadaşlar, Allah'a emanet, görüşmek.
Nerenin?
<laughs> Gerizekalı Semih dibine bir füze attı.
Görüşürüz efendim. Evet efendim, içeriği beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı, kanala abone olmayı, varsa bütçeniz katıl butonuna basmayı, Instagram, Twitch kanallarını takip etmeyi unutmuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.
Pat!
Bay bay.
Bye bye.